Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Tekrardan güzel bir video ile devam ediyoruz. Arkadaşlar şuna bir giriş yapalım arkadaşımıza. Evet, şimdi biz burada en son ne yapmıştık? Hacktool'da Keylogger'ı çıktık. Bunların videoları var hepsinin. Şifreyle çöz. Evet arkadaşlar. En son bunu yapmıştık. Burada şöyle bir şey yapmıştık. Python şifrele dediğimizde evet arkadaşlar şu iki şeyi şifrelemişti. Gördüğünüz gibi. İki fotoğrafı şifrelemişti. Tabi biz bunu şeyleri tekrardan yapalım. Biz buraya bir tane fotoğraf indirelim tekrardan. Çünkü tekrardan şifrelemiş olacağız. Evet, GGG neyse. Fenerbahçe diyelim, haydi. Hadi bakalım. Bir tane <laughs> aklıma o geldi. Efsane bir maçtan sonra. Şimdi arkadaşlar bir tanesini atalım. Normal bir fotoğraf atacağız. Yine her zamanki gibi buraya Hacktool'un içine, şifrelerin içine atıyorum arkadaşlar. Şunun üzerine kaydetsin. Bu arada kaydımızı yaptı. Tamam. Kapatalım burayı. Bu gözüküyor. Şunun içine de Hamza ne haber yazalım. Şimdi bu ilk kodumuz şifreliyor arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum. Şifre çöz. Evet arkadaşlar, bu kodumuzu yazmıştık. Şimdi şifreyi nasıl çözeceğiz onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> parayı veriyorlar. Parayı veriyorlar dedim. Sizi hackliyorlar. Sonra diyorlar ki şuraya şu kadar para göndermezsen <clears throat> seni hacklerim, işte bu dosyaları açamazsın diyorlar. Peki biz bu dosyaları nasıl açıyoruz? Önce bir şifrelesin. Bakın gördüğünüz gibi artık bu dosya açılmıyor. Şunu kapatalım, ngrok diğer dersten. Denemenin içinde de şifrelenmiş bir veri var. Çok ilginç. Bakalım. Şifre çözü bir açalım. Şifre çözü. Oo tamam. Şifre çözü de şifreledi. <laughs> Tamam, neyse sıkıntı yok. Şunu atalım. Şifre çöz. Bu arada şunu da açalım. Şunu da açalım. İkisi de burada bu şekilde dursun. Şimdi arkadaşlar bu şifrele de şuraya şey de ekleyelim. Şifre çözü de ekleyelim de sonra onu değiştirmesin. Tamam arkadaşlar. Şimdi şifre çöze geliyorum. Şifre çözün şu yukarısı aynı. Bütün dosyaları alıyorum bir şekilde. Bir sıkıntımız yok. Sonrasında arkadaşlar evet. Şimdi anahtar şunu siliyorum arkadaşlar. Bir tane oluşturmayacağız. Var olan şu anahtarı alacağız. Okuyacağız diyorum. Dosya dedim. Bir değişken yapalım şöyle anahtar diye. Anahtar nokta read. Şurada Anahtarı da bir bastıralım. Şöyle bir alayım. Çalışıyor mu? Emin olalım. Evet, iki dosyayı listeledi. Anahtarımızı da aldı gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi şurada anahtarı bastı. Şurada da dosyaları bastı. Şimdi bu dosyaları for'la dönüyorum arkadaşlar. Ben yine bu içeriği okuyorum. Şimdi şurada çözülen içerik diyelim buna. Burada içeriği, şurada içeriği aldım ya arkadaşlar. Okudum, içerik değişkenini attım ya. Bu içeriği çözüp göndermem lazım. O da şunu başına D yazıyoruz. Şu Fernet kütüphanemiz. Anahtarı kullan diyoruz şu anahtar değişkenini. Onu kullanarak şu içerikleri çözüp şuraya yazıyoruz. Sonra da bu şifre, şu içeriği alıyorum. Şifreli içerik. Çözülen dosyayı yeniden açıyorum. Çözülen dosyanın içerisine bu veriyi basıyorum. Bakalım gerçekten çözebilecek miyiz? Hop. Hops. Decrypt yokmuş. Decrypt diye yazıyormuş. Decrypt olmuş. Şöyle bir yanlış mı yazdık? Evet. Bakın arkadaşlar, Fenerbahçe amblemi düzgün bir şekilde geldi. Sonra diğerini de göreceğiz. Hamza ne haber yazımız da düzgün bir şekilde geldi. <clears throat> Evet arkadaşlar, aslında olayımız şu. Ben çok fazla böyle olaylar duydum. Mail atıyorlar, bir şeyler atıyorlar. Program bir şekilde senin bilgisayardaki aynen bu şekilde şifreliyor. Şöyle bir şifreleyelim, görün bakalım. Şu an şifreledi. Bakın ikisi de şifreli. Şu an bunu açıyorum, okunmuyor. Şuna basıyorum, çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Gitti yani. Ama şifre çözdü. Adam size diyor ki şu anahtarı zaten size bırakmıyor. Bunu alıp gidiyor. Size bir tane şöyle text dosya bırakıyor. Nano oku beni ya da read me diyor. Hacklendin. Şu coin hesabına, wallet'e işte bir coin gönderirsen, bitcoin çok fazla mı olsun? Gönderirsen sistemi geri açarım diyor arkadaşlar. Bunu siz gönderirseniz eğer bu hesabına, şöyle kaydedeyim. Aynen bu şekilde reis böyle bir şey bırakıyor. Eğer siz hesaba gönderirseniz sizin de bağlantınız varsa zaten ya da yoksa size mail atıyor şunu çalıştır diye. Kendi bilgisayarında onu çalıştırdığında arkadaşlar böyle şeyler başınıza çok fazla gelebilir. Çok aşırı dikkatli olun. Şifreli şu anahtar key'iniz bilgisayarınızda varsa belki o zaman şifreyi çözebilirsiniz ama ben burada tabii Fernet kullandım. Yani şöyle açabilirsek. Ben burada Fernet kütüphanesi kullandım. Bir sürü kütüphane kullanılabilir. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Adamın ne kullandığını bilmiyorsanız ne yazık ki anahtarınız da olsa buna ulaşamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Anahtarı bile bıraksa adam zaten siz onu çözemezsiniz. Çok zor. Bir de bunu çöz diyelim. Evet, çözdü gördüğünüz gibi. Bir de bir şeye dikkat etmek istiyorum.
11 byte 124 kilobyte. Şifrelediğinde ne oluyor? 100 byte. Oo. 165 kilobyte. Bu %20 arttı gibi ama şu bayağı arttı ya. Bakayım. Bakın kaç katı arttı. <clears throat> İçerideki veri de artıyor. Yani disk de yetmez. Diski de patlatır böyle bir şey yapsa adam. Bu da öyle bir sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkür ettim. Bu arada bir saniye. Evet. Bu arada arkadaşlar yine bizim arkadaşlarımız üye oldukları için onlara çok teşekkür ediyorum. İsmet Çalışkan, Hakkı Can, Ataberk Güngörmüş, Esan Pekdoğan'a çok teşekkür ederim. Esan Pekdoğan'la Ataberk Güngörmüş'ün ikinci ayıymış. Onlara da çok teşekkür ederim. Üyelik bilgileri falan ya da artılarına aşağıdan bakabilirsiniz. Aşağıda Twitch, Discord kanallarımız, linkleri zaten var. Oralardan bakıp takip edebilirsiniz. Güzel ortamlarımız var. Instagram'dan güzel eğlenceli içerikler ve çıkacak videoların ön paylaşımlarını oralardan yapıyorum. Oradan da beni takip etmeyi, sorularınızı sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.